Kapalı Çarşı, bin sekiz yüz doksan dört yılında da İstanbul'un nabzının attığı yüzyıllık bir ticaret ve kültür merkeziydi. Dar sokakları, sayısız dükkanı ve her köşesinden yükselen canlı sesleriyle adeta yaşayan bir organizmaydı. Farklı milletlerden tüccarların, zanaatkarların ve müşterilerin buluşma noktası olan bu tarihi çarşı, İmparatorluğun ekonomik ve sosyal çeşitliliğinin de bir aynasıydı. Kapalı Çarşı sadece bir alışveriş mekanı değil, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun karmaşık ve zengin yapısını temsil eden bir mikrokozmostu. Her bir dükkan farklı bir zanaatı, farklı bir kültürü ve farklı bir yaşam tarzını barındırıyordu. Tıpkı imparatorluğun kendisi gibi. Kapalı Çarşı'da yüzyıllardır süregelen bir denge ve ahenk üzerine kurulmuştu. on Temmuz bin sekiz yüz doksan dört depremi bu canlı kalbi acımasızca vurdu. Sarsıntının etkisiyle çarşının labirent gibi sokaklarında panik ve kaos hakim oldu. Yüksek tavanlardan sıvalar döküldü, raflardaki değerli eşyalar yere yuvarlandı, dükkanların duvarları çatırdayarak çöktü. O an, ticaretin sesi yerini çığlık seslerine, alışverişin telaşı yerini can derdine bırakmıştı. Kapalı çarşının dayanıklı taş ve tuğla yapısı bile bu şiddetli sarsıntıya direnemedi. Kubbeler çöktü, kemerler yıkıldı, yüzyıllık dükkanlar enkaza döndü. Bu, sadece maddi bir kayıp değil, aynı zamanda nesilden nesile aktarılan emeklerin, anıların ve geleneklerin de sarsıntısıydı. Her bir yıkılan dükkan kapanan bir hikayeyi, kaybolan bir zanaatı simgeliyordu. Depremin şokunun atlatılmasının ardından kapalı çarşı esnafı arasında da benzeri görülmemiş bir dayanışma ortaya çıktı. Komşu dükkan sahipleri, enkaz altında kalanları kurtarmak için el birliğiyle çalıştı. Farklı etnik ve dini kökenlere sahip insanlar, o zor anlarda ortak bir amaç için bir araya geldi. Bu, imparatorluğun çeşitliliğinin kriz anlarında nasıl birleştirici bir güce dönüşebileceğinin çarpıcı bir örneğiydi. Tıpkı Çanakkale siperlerinde yan yana savaşan farklı inançlardaki askerler gibi, kapalı çarşının esnafı da felaketin üstesinden gelmek için omuz omuza vermişti. Deprem sonrasında kapalı çarşı tanınmaz hale gelmişti. Ancak yıkımın ortasında bile bir umut ışığı parlıyordu. Esnaf, dükkanlarını yeniden inşa etmek, ticaretini canlandırmak için büyük bir azim gösteriyordu. Bu sadece ekonomik bir yeniden doğuş çabası değil, aynı zamanda imparatorluğun ve onun sembolü olan kapalı çarşının da yeniden ayağa kalkma iradesinin bir göstergesiydi. Tıpkı bir fırtına sonrası yeniden açan çiçekler gibi, kapalı çarşı da küllerinden yeniden doğmaya hazırlanıyordu.